Bravo, bravo Bernard. Come, bravo. Bravo. Evet, adım küçültmeyi göster. Show small steps, yes.
Oynayacağız. Ee, bir milli aradayız bildiğiniz gibi. iki üç tane milli oyuncumuzun dışında eksiğimiz yoktu. Ee, yavaş yavaş sakatlarımız da dönüyor. İşte Mustafa Pektemek e, geçen hafta da başlamıştı çalışmalara. Ee, Emrah bu hafta başladı şimdi takımla pazartesiden itibaren çalışmalara. Bir Ali Karimi ile e, Attamah kaldı dışarıda. E, onları da en kısa zamanda bekliyoruz. E, moralimiz iyi, iyi çalışıyoruz. Çok önemli bir maç. Ligin doğal favorilerinden bir tanesi. Geçtiğimiz senenin şampiyonu Trabzonspor'a karşı oynayacağız. Kendi evimizde iyi, iyi bir performansımız var. Bunu devam ettirmek istiyoruz. O yüzden bu hafta e, seyircinin desteğine çok ihtiyacımız var her zamanki gibi. Ama bu hafta biraz daha onları e, stadı doldurmaya davet ediyorum. Güzel, coşkulu, e, sahada e, yapmak istediklerini uygulamaya çalışan, e, iyi oynamaya çalışan bir Kayserispor izlettireceğiz. Yok, öyle bir baskı hissetmiyoruz tabii ki. Bu bizim için güzel. E, zaten her maç konuşmasında, soyunma odasında burası bizim evimiz. Yani burada e, kazanmamız gerekiyor diye konuşuyoruz. E, bu maçta o maçlardan bir tanesi olacak. Yani gün gelince belki inşallah hiç gelmez ama kaybedeceğiz belki ama e, inşallah bu zaman o zaman değil. E, evimizde e, sürdürdüğümüz e, galibiyet serisini devam ettirmek istiyoruz. Ama her şeyden öncelikli amacımız seyircimizle bütünleşip coşkulu oynayıp iyi futbol oynamak, e, rakibe oyunumuzu kabul ettirmek. E, çok güçlü, dediğim gibi ligin doğal favorilerinden bir tanesine karşı oynayacağız. Zor bir maç olacak ama güzel bir maç olacak.
Teşekkür ederim. Waren gut gehen und waren eine gute Result für
Umuyorum ki taraftarımızın da desteğiyle birlikte bu hafta çok güzel bir skor alacağız.
Teşekkür
Get smaller, get smaller. Ready. Haydi bakalım. Tempo. Evet.